Survivor'daki güreşçi İsmail Balaban'a, kendisini küçük düşürmemesi için yarışmadan çekil diyen, Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim bu fikrini değiştirdi. Selim, orada yaşadığı haksızlıklara rağmen kalıp şampiyon olarak dönmesini arzu ediyorum. Sarı Fırtına İsmail Balaban'ın desteklenmesini istiyorum, dedi. Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim, daha önce Balaban'ın yarışmayı bırakması gerektiğini belirterek, programı bıraksın gelsin, ne kazanıyorsa desteği ben vereceğim. Kırkpınar Ağası olarak söylüyorum, kendini orada küçük düşürmesin. Yapılan saygısızlıklara boyun eğmesin. O Türkiye'nin başpehlivanı, demişti. İsmail Balaban'ın ülkeye şampiyon olarak dönmesini istediğini belirten Selim, atasporumuz güreş bir tarihtir, bir kültürdür. İsmail Balaban da bu tarihin bir parçası, bu kültürün bir temsilcisidir. Başpehlivanımız İsmail Balaban'ın dönmesi için çağrıda bulunmuştum. Ancak yaşadığı haksızlıklar karşısında, artık orada kalıp tüm olumsuzluklara rağmen, şampiyon olarak dönmesini arzu ediyorum. Bu doğrultuda Tarihi Kırkpınar Ağası olarak, tüm güreş camiasından Sarı Fırtına İsmail Balaban'ı desteklemelerini istiyorum, ifadelerini kullandı.